Bu ne?
Bu ne?
Ya sağından gelirse?
Abla dur, beni psikolojik baskıya sokma. Ya abla.
Öyle bir wall atmış ki, öyle bir wall atmış ki.
Yeter lan yeter! Yeter! Daha ne atacaksın? Ne atacaksın daha? Kör attın, sarsma attın, bunu attın lan daha ne atacaksın?
Ay, yeah. Look, I know I'm top five. This gon' make the block ride. Caught 'em on the back street. Gotta tell 'em bye bye. They don't want no beef. No, this isn't Five Guys. Yeah, I'm coming for the chicken. I ain't talking Popeyes. White girls, black girls. We don't do apartheid. I was working part time. Tell 'em part of my grind. Just a light skinned boy coming from the dark side. Always talking that real. Go and check the archives. Ay, get it how you live it.
Gel.
And why on the fitted you be.
Al Furkan abi.
Umut
Lazım olur sana al abi.
Bu ne abi? Bu gay mi?
Bu gay mi? Beni kandıramaz kimse. Abi ben onu Siz ben siz bir girin abi sen.
Düş kanka smoke'ları.
Bulsam söyleyeceğim de ben de bulamadım. Yardım et.
Siz öldünüz.
Yani biri Vent'ten piklesin, biri Heaven'dan. Sage Vent abi.
HS attı. Tosbal HS yedim biliyor musun?
Osman City'de gören aslında piklemesene.
Ben bakıyorum Furkan
Furkan abi, Furkan abi sen de pikleme istiyorsun. Ana!
Lan alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Yere düştü. Yere düştü. Ben sen vurdun sandım.
Lan bir tane body attım. Ne bileyim ben ikincisini sıkar öldü zaten. Aynı şekilde kanka.
Tutmuyor.
Ay içine.
Yakın tutan yok.
O ne lan öyle?
Ama 3 kişiler.
Alsana belayı. Siz
Ay pardon.
Çok kötü insanlarsınız arkadaşlar bu arada. Tosbağa'dan da çalıyorlar da akili.
Bunu ben... Lan bu ne?
Tosbağa sen cidden onu bırakıp gidip şey mi aldın abicim? Tebrik ederim seni. Hızlı hızlı hızlı.
Attım.
Oğlum şunu bir kray ağzımıza tüküreyim.
Şey geldi. Sen geldi. Oy.
Helal. Site'de.
Pompalıyla ben kill alıyorum ya.
Geldi geldi. Merdivende.
Ya mal değil bu da ne şey var. 51 yedi. Çok iyisiniz. Vent'teymiş. Nice. Bir de karşı takım sövmüyor, ne kadar medeniler.
Vur, yukarıdan vur körünü abim.
Bir dakika vurayım.
Vurma abim artık.
Kör oldum. Ben de körüm. Adam bir tek dedi şeyde, backside'da.
İki backside. Bir tane daha var.
Aldım trade'ini ama öldüm.
Çok iyi. Tamam. Öldüm ki. Aa, ölmemişim ki. Aha. Tospa FF yazdığına göre arkadaşlar buradan oyunu verebiliriz. Lazım da oraya.
Sayfanın götüne don alacak parası yok, trap almış bir de.
Görmüyorum.
Oy, adam one tap'i burada gönderdi bana.
Abi ya.
Hatırlıyor
Biraz daha söyleyeyim.
Ne tür bir sapıksınız oğlum siz?
Ana ben vuramadım.
Adam silenmiş bu arada, ben söyleyeyim.
Ay.
Vurdum yok
Adamlar smoke atmayı öğrendi bir anda, ben anlamadım ki.
<laughs> Değil mi? FF yazısından sonra. Bekle gireyim.
Ne?
Haydi lan.
Kanka,
O nasıl vuruştu? Senin yalanına tüküreyim ben Uğur.
Bekle abi, dur dur. Abi dur dur.
Bu adam save'e mi gitti gerçekten? Ya mal değine beklediği yere bak.
Benim var ya annen ölsün inşallah.
<laughs> Oha! Birim burada.
Kaldıran değil.
Mükemmelsin. Şunun arkasında.
Helal.
Bak bak satsana bana. Ultim uçuyor, ultim uçuyor.
Benim bu klibi almamın bir yöntemi var mı ya abi?
Ultim geliyor, ultim geliyor.
Smoke'lar hızlı düş kanka, başta gelelim şuraya.
Başka bir yere almış işte.
Heaven'a çıkma. Geç sayda, koş sayda.
Bu ne lan?
Yok.
Hayır ya, hayır ya. Basacaksın ultiyi.
Örümcek köründen attım onu, kör abi o.
Kör değil abi. <laughs> Vallahi adam uçtu geldi, mal gibi vuruş attı. Tosbağım. OP'si var. O dedim sana OP'si var diye.
Bu şimdi mi söyleniyor bana? Ben anlamıyorum.
Ne zaman söyleyeyim lan?
Yok abi, valla Furkan abi sen satıyorsun abi. Karşı takımda tanıdığın mı var abi?
Oyna oyna.
Ulan tam scope'u kapadım bu.
Benim sinirlenecek. Harbiden.
Ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum. Evet, böyle duran adam bir tane illa görsün abi.
Ya yakına gelmiş de vardı ya. Abi koşuyor sadece.
Bir tane daha var, bir tane daha var orada.
Duydum abi de arkam açılır mı onu merak ediyorum.
La.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ama bunu asist yapmışım.
Furkan abi arkanda, Furkan abi arkanda.
Ah be Tosba. Abi bir arkamdan <laughs> gelmeliyim oğlum, ne verdim biliyor musun sana?
Abi bıçak ye gülerim. Allah çarpsın öyle bir gülerim ki.
AFK AFK AFK.
AFK da başka yerde AFK.
Bu gripten kurtulmadı.
A'da Jet var abi.
Yarın okul yok ya. Yarın ne okul?
Onlarda var işte ya.
Baksana.
Geberir misin be?
Yani Star Sky bana kör atıyor. Ben de Jet'e atıyorum.
Benim robot nerede? Robot anasını sattım robotu.
Ama hiçbirini kaçamadım.
Robot anasını sattım robotu. Ne yapıyorsun oğlum?
Ha.
Gitar bombacısı gibi davrandı. Daha yeni kırılıyor Tosba.
Hadi son saniye.
Anasının
<laughs> Uğur'a okul fark etmiyor. Uğur yatacak sıra olsun yeter.
Aynen öyle abi.
Mal değneği bu çocuk ya. Vallahi mal değneği ya.
Oo.
Bak Efe'yi biz vereceğiz yaz.
Var.
O kadar bekledim çıksın diye tam aşağı atlarken çıktı ya. Aa Uğur zaten.
Bir tane daha düşür mükemmel olur lan. Eline sağlık lan Uğur.
Neden?
Valla
Tartışırız.
Sen de bizimki de gidiyor.
abi öldürücü köründen attım ona ya.
Yakın var, yakın var.
O kim abi? Baksana sağda pusuyor ya.
Aşağı atladım.
Göreceğiz.
Tamam var da aşağı attı abi.
90 yemiş oğlum o herif ya. Uçamadım, dur vur şunu vur. Ananı satayım oradaymış.
120 abi vursaydım keşke.
Baksana başkasına atmaz bu vuruşu ya.
120.
120 vurdum.
Onu
Oğlum al, bana daha kötü vuruş attı.
Ya yok bunlar maymun.
ikisi de 30 cana.
Sen ben
İkisi de oyun dolu.
eşek nasıl koşuyor eşek.
Kanka o bastığın shift kurtarmaz be seni.
Gelecek oradan gelecek.
120. Abi 120.
Sarı bir anda ölecek. Sarı bir anda ölecek.
Yerim belli olur abi, yapma.
Hı.
FF.
Eyvallah kardeşim.
<laughs>
Gene mi mit? Gene mi mit? Doymadılar anasını satayım.
Lobat lobat.
<laughs> Buradan girmiş lan.
Aa.
He gidiyor abi o.
Hepsi orada ha.
Allah razı olsun, sattınız beni.
Haritayı açtım yanlışlıkla.
Tamam.
Oğlum 47 lan.
Vuruşa bak.
Ulti atacak ulti.
Ben sen şimdiden A'ya git ya. Çok iyisin.
Az önce gelip 25 vurup şimdi gelip 8 vurup ya şaka gibi.
Bura bura bura. O smoke beni bitirdi kanka, biliyor musun?
Allah'tan kovmadım ben. O smoke çok yanlış kullandım.
Efendim.
Yani o önümüze attığın smoke beni harbiden bitirdi.
Ya valla.
NT abicim. Sage 127.
Neyse.
Biz niye tek tek bir katı bölüyoruz?
Sky. Şey Uğur. Koşarak gir abim. Aa önde wall varmış. Wall üstü var mı?
Öyle yapacağım abi.
Yok.
Ay.
Refleks yat. <laughs>
Hani bak böyle ölünce abi vallahi bak. Hani yemin ederim böyle neyse.
Tosba sen çıkamayacaksın, onları da çıkartma.
<laughs>
Ya Tosba. Bura. Geldi mi kanka? Heal bas, heal bas. Bas heal'ı.
Furkan abi sattı.
E beni... Aa lan! Smoke'tan tarıyor ya bir de, Allah'ın belası.
Oğlum.
Bak beni arkalama, bir silah alayım.
Bir kişi kaldı.
Önündeydi.
Arkanda lan!
Sağına doğru gidiyordu.
Tosba da öldü.
I am Tosba ne zaman ölmüş?
Oy. Hala FF yazıyor, kafayı yersin ya.
Kanka oyun sonunda çıksan mı? Yaşadım.
Ya gene smoke'tan hayvan gibi tarıyorlar, kafayı yiyeceğim oğlum.
O ne la?
Ya şu malın bana attığı vuruşa baksana.
Bir de CTRL ya. CTRL ile PUBG oynuyor. Vallahi PUBG oynuyor ya.
Ayıp olmaz öyle şeyler.
Bura.
Abi bu Jet'in Ya.
Ya oğlum.
Helal.
Helal takım.
Da yan yana değiller.
Bir kişi bile sana yardım etmiyor değil mi?
Ya.
Ya s**tir git Allah aşkına, nasıl ölmüyor? X'de 128 135. X'de low, X'de 1 HP. <laughs> Ya. O da 1 HP.
Şey yazacaktım. Sabahtan beri FF diyorum. Yediğiniz zamanımı hakkımı helal etmiyorum.
Lurk'ün dibine vuracağım.
Go.
Lurking the is the bird. Ay hoş lan. Bakıyor biri bakıyor.
Chamber'da. Ananı.
Anasının
Açıldı adam.
Bana çıkırsana da.
<laughs> Ne yapıyor?
Abi, beni izle, beni izle, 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 izle abi, izle Furkan abi.
61
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Adam totosuna sıktı abi, nasıl ölsün?
Ya Abi götün. Ya Allah belanı versin, bana piklemiyor ya abi.
Yo şey gelecek buraya, Sars gelecek, geç.
Aa, Arkana trap attım bu arada.
Oha.
Bak sen.
<laughs> Bana vuruşa bak Allah aşkına. Çok iyi. Mükemmelsiniz lan. X de orada.
İkisi de oradaymış.
Osbayım ya.
Helal.
Adam oynuyor ya. Sen
Bak Tosba'ya can vere vere ikinci elden 7 asistim var.
Burada bura bura.
Kapıyı açacak kapıyı.
Ya
Dur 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 kırarım. Lan
ne yaptın? <laughs> Kur kur kapalı kur abi sen. İkisi de orada, ikisi de orada.
Ya canı yok ya.
Tamam, ikisi de orada.
Ya girmiş. Ya, tahmin et.
Yoksa. Oğlan oynuyor ya. Şu anda kaç kill? 12 kill. Round başı 4 kill. Oy tosbağım. Lan köpek.
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ben çıkıyorum abi. Adamlar oynatmadı.
Bekle 3 mermi. Go.
Ya bunu biliyordum öyle olacak.
Biliyordum böyle olacağını.
Oğlum.
Bu ne oğlum ya?
Abi 134, 137 vurdum. Bir tane vurmadınız mı? Furkan abi.
Adam bela attı ya la. Hem canım.
Abi adam öylesine sumak işte aradı vurdu ya la beni. <laughs>
Lan ben niye vuramıyorum? Ha, kolum yok.
Benim işime geliyor bu smoke gerizekalı adamın.
Lan bıçak atıyordum adama.
Var mı Furkan abi? Baksana ya trade'imi piklemeden.
Bir şey diyeceğim, nasıl hemen ışık hızında ölüp ben tek kalabiliyorum ya?
Gene ben geçemiyorum ya.
Ben nasıl hem sağ hem birim ya. Bir tane heal lazım.
Adam buraya gelmiş. Ey mal.
Kayıtta ya.
Sarstım.
Ana.
Sarstım ben.
Eğleniyorum. Heaven'da.
Kayıt var.
Bekleyin arkadan.
Abi adam trap'ten geçmiş.
Ya senin timinginin...
Bu ne?
Bu ne?
Ya sağından gelirse.
Abla dur, beni psikolojik baskıya sokma. Ya abla.
Geç. Hadi saldık seni.
Al saldım yavrum.
Git.
<laughs>
Lan ben nasıl yedim havada sarsonu? 120 vurdum, 120.
Burada. Burada.
Arka arka arka, bir tane arka var, arka var, arka var. Trap'ime girdi.
Ya.
İki arka.
Ya Seninki bekle.
Ay.
Ya birinci silah düştü.
Ya baksana kanka Allah için ya.
Sessiz sessiz sessiz.
Aynen yavrum aynen. Harbi ayar oldum o bebelere ya. Lan?
Ben vuramıyorum.
Ya ananın.
O nasıl tek attı?
Allah'ım. Ya Rabbim ya Rabbi ya Resulullah ya.
Arkama Allah'tan bir bakalım dedim.
Elinle koymuş gibi nasıl buluyorsun beni de oradan vuruyorsun ya.
Sessiz abim. Bir dakika geri geri koşarken vuruyor ya.
Abla smoke Arkanda.
Burada burada. Burada burada adam site şeyde main'de.
Burası var burası.
At
Devam ki.
C koşuyor.
nerede?
Çok iyisin abi. Düştüm smoke'un da bir tık geç oldu gibi.
Abi sayda girmiş ya.
Hoş geldin yavrum. Çok iyisin. Ya mal değine yürü de git ya. Hiçbir kaptan oynamadı ya lan.
Ya burada bekliyor bir de ya. Taret koyduğu yetmiyor, kendisi de
Öldü abi.
Bekle bir saniye
arkada duruyor.
Abi arkada yani
canım. Yavşak.
el koydum denedim. Smoke işi, smoke işi, smoke işi.
Çok iyisin bir tanem.
Furkan abi arkanda sağında sağında bir canı var.
Helal.
Helal kız.
Vurmayın abi gerçekten.
Körü vuruyorum.
C'ye bakıyorum da B'ye dikkat edin.
Lan adam çıkıp çıkıp bana vuruyor, kafayı yiyeceğim.
Vurdum.
CC.
Tamam attım smoke'unu.
Ya bu da burada bekliyor, işsiz ya. Burada.
Tamam burası oynayacak muhtemelen. Oha anasını satayım.
Attı duvara bu.
Öyle bir wall atmış ki, öyle bir wall atmış ki.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Daha ne atacaksın? Ne atacaksın daha? Kör attın, sarsma attın, bunu attın lan daha ne atacaksın?
Burası.
Gördüm.
Ben var ya.
Tospa smoke atayım mı?
Tam yanağımı kaşıyordum ya.
Ya ben aklımı
Bir iş ultin var aslında ya.
120 Sage.
Basayım mı?
Nasıl?
Tospa ultin yok mu senin?
Var ultim var, basayım mı?
Flash at ultini. Bas. Bak bak körüm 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 körüm.
Ay senin flash'ını.
Devam ki. Ya sağda.
Abla suda suda ya. Ya Raze ultisinden kaçsam şike yapıyor. Abla beni kaldırsana. Yukarıdayım.
Aynen bir tane kaldı bizim çocuğu.
Aşağıda düşmüş. Aynen abla önündeyim. Teşekkür çok.
Mükemmelsiniz. A var.
C yine yok.
Abla çıkama.
Attım.
136 vurdum abla ona.
Sakin. Bir tane smoke düştüm önüne. Biraz geç oldu. Ya oğlum ben niye vuramıyorum, kafayı yiyeceğim ha.
Yardım edin.
Tam Raze de orada.
Mükemmelsin oğlum. B'ye oynarlar. Bir tane oradan kapıyı kırıp gelebilirler. Dikkat et. Tam burası. Abim. Lan oğlum.
Adam attı, ben de attım pardon.
Bunlar yok abi, A'ya oynayacak.
İnfosu yok onun.
Ananın
Ya koyun, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Aldım.
Mükemmelsin lan Ospi. B'ye smoke atayım mı?
Attı. Yukarı çıkmış olabilir.
Var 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 abi var abi var.
Ya senin yürüyerek vurmanı Lan tospa lan.
Duymadım herkes ortada.
Silah alacağım oradan. Uğur yavaş oyna.
Arkamda geliyor.
Sol tarafında.
O kapı tarafında vardı bir tane de, biri de üstte aynı.
Bir tane buraya bırakma istersen sen. Antibol patlayabiliyorlar bir anda.
Furkan abi çok iyisin be.
Gel gel Tospa açılma gel.
1 232 132. Ay Furkan abi eline sağlık.
Burada mı? Bekle.
Ultisi var onun.
Vurdum körü.
Var abi.
Helal.
Nereye bakıyorsun gerizekalı?
Olur.
Benim takımın en büyük sıkıntısı şu an cidden side gitmemek.
Abla ikidir beni aynı yerde blokluyorsun biliyor musun?
Almış.
Ya mal hala burada bekliyor ya bir de.
Kırın duvarını direkt ya, beklemeyin.
Arkan gelir Tosbam, arkanda vardır. A'daydı en son, A'daydı.
Gitme gitme gitme, canım az. Gitme.
Her yerden gelir, arkana gelir abicim. Ya vol üstüne çıkmış. Çok iyisin.
Dönsene dön.
Gelin ama.
Lan.
Daha gelsen var ya vurduk onu.
Ölme ama sakın.
Mükemmelsin. Koşuyor bura. Tosba hazır ol. Neydini at.
Abi yo yo.
Neydini at dedim zaten lan. Manyak sen güven abine.
Bizimkiler oyalarken çık abi. Hadi helal.
Elinize sağlık.
Eline sağlık abi.
Elinize sağlık.